Herkes Gök Tanrı'yı bilir. O göğün sonsuz maviliğinde hüküm süren her şeyin başlangıcı, Türk mitolojisinin en yüce varlığı. Ama birini unuttular. Unuttukları kişi onun öz oğluydu. Göklerden kovulan, karanlığa süzülen ve o karanlıkta kendi tahtını kuran birisi. Adı Erlik Han. Cehennemin efendisi, ölülerin bekçisi. Binlerce yıldır adı sadece fısıltıyla anıldı. Ama hiçbir zaman kaybolmadı. İnsanların günahları arttıkça Erlik Han daha da güçlendi. Peki kimdi bu tanrı? Nasıl doğdu? Neden karanlığa mahkum edildi? Ve neden bugün bile bazıları onun şeytan olduğuna inanıyor? Ben Kuber. Hazırsanız hep birlikte kuberleyelim.
Om Shri कुबेराय नमः। Om Shri कुबेराय नमः।
Evrenin başlangıcında ne ışık vardı ne de karanlık. Ne zaman vardı ne de mekan. Her şey büyük bir sessizlikten ibaretti. İşte bu sessizlikten bir düşünce doğdu. Ve o düşünce yaşamın kıvılcımıydı. Gök Tanrı işte tam o anda ortaya çıktı. Türk mitolojisinde evrenin yaratıcı gücüydü o. Görünmeyendi ama her yerde vardı. Rüzgarın uğultusunda, yıldızların arasında, insanların kalbinde yankılanan bir kudretti. Gök Tanrı önce göğü yedi katlı yarattı. Sonra yeryüzünü yarattı. Ve ardından doğayı, hayvanları, suları ve dağları şekillendirdi. Ama en önemli varlığı insandı. İnsanı yarattığında ona bir ruh üfledi. Ve o ruha bir denge kazandırmak için iyiliği ve kötülüğü birlikte var etti. Ve işte tam o anda evrenin dengesi için yeni varlıklar doğdu. Tanrılar. Hikaye biraz tanıdık geliyor gibi değil mi? Neyse devam edelim. Türk mitolojisinde tanrılar sadece tapılacak varlıklar değildi. Onlar doğanın güçleriydi. Rüzgar gibi esebilir, yıldırım gibi çakabilirdi. Gök Tanrı'nın ilk çocukları arasında en özel olanı Erlik Han ve tabii ki en güçlü olanı. Başlangıçta o da gökteydi. Kardeşleriyle birlikte Gök Tanrı'nın huzurundaydı. Bilgeydi, güçlüydü, bilgiyi severdi. Ama içinde başka bir şey daha vardı. Merak. Ve bu merak zamanla gurura, sonra da isyana dönüşecekti. Erlik bir gün göğün yedi kat katmanında özgürce dolaşırken içinde bir şey kıpırdamaya başladı. Gök Tanrı her şeyi yaratmıştı, evet. Neden insanlar yalnızca onu yüceltiyordu? Erlik bunu sorgulamaya başladı. Ve sonunda düşündü. Ben neden kendi evrenimi yaratmayayım ki diye düşündü. Ve işte o anda yüce düzende ilk çatlak oluştu. Erlik gizlice kendi dünyasını yaratmaya çalıştı. Topraktan farklı varlıklar şekillendirdi. Ama o varlıklar eksik, karanlık ve yozdu. Çünkü onların içinde Gök Tanrı'nın ışığı yoktu. Gök Tanrı'dan kaçar mı? Tabii ki kaçmaz. Bunu gördü. Bu ihanetle birlikte Erlik'i kendi yanına çağırdı. Ama Erlik baş eğmedi. Ben senden farklı bir yol seçeceğim dedi. Sana boyun eğmek için yaratılmadım dedi. Hemen de götü kalktı ibnenin. Ve sonra o gün Gök Tanrı Erlik Han'ı göğün bütün katlarından kovdu. Onu yer altına, karanlığın derinliklerine sürgün etti. Bir tane sinek var ama. Neyse. Erlik artık ne ışığı görebilecekti ne de insanlarla özgürce konuşabilecekti. Ama Erlik pes etmedi. O sürgünü bir cezaya değil bir tahta dönüştürdü. Karanlığı benimsedi ve orada bir yeraltı dünyası kurdu. Erlik sadece bir tanrı değildi artık. Bir hükümdardı. Hükmettiği tek şey ölümdü. Erlik gökten kovulduğunda düştüğü yer karanlık, soğuk ve sessizdi. Burası ne gökyüzüne benziyordu ne de insanlar için yaratılmış yeryüzüne. Burası başka bir dünyanın eşiğiydi. Ve Erlik bu boşluğa bir düzen getirmeye karar verdi. İlk önce babasından öğrendiği gibi yerin yedi kat altını yaptırdı. Her katın bir anlamı, bir korkusu vardı. Kimi katlar buzla kaplıydı. Kimi katlarda çığlıklar yankılanıyordu. Ve o katların en derin katında kendisine bir taht kurdu. Adı ise Tamag, yani bildiğimiz cehennem. Bu yer sadece ruhları bekleme odası değildi. Aynı zamanda bir yargı salonuydu. Erlik ölülerin ruhlarını burada karşılıyordu. Erlik insanların hayatları boyunca yaptıklarını tartıyor, iyi ise yukarıya yolluyor, kötü ise kendi dünyasında cezaya mahkum ediyordu. Yalnız mıydı? Tabii ki yalnız değildi. O kendi çocuklarını yarattı. Kara kızlar ve kara oğlanlar. Bu varlıklar onun hizmetkarıydı. Biri günahkar ruhları sürüklüyor, diğeri ise cezanın infazcısıydı. Hepsi karanlıkta doğmuştu ama emirleri tek bir yerden alıyordu. Erlik Han'dan. Yeraltı alemi artık şekillenmişti. Bir düzeni, bir sistemi ve bir krallığı vardı. Ve bu krallık hiçbir zaman ışık istemiyordu. Işığa gerek duymuyordu. Neden biliyor musun? Çünkü ışık hatırlamayı getirirdi. Ve Erlik artık geçmişini değil, gücünü hatırlamak istiyordu. Zamanla insanlar ölüp Erlik Han'ın diyarına gelmeye başlayınca onun adı korkuyla anılmaya başladı. O artık sadece kovulmuş bir tanrı değildi. O ölümün efendisi, karanlığın hükümdarı olmuştu. Zaman geçti, Türk boyları kuruldu, onlar göç etti, devletler kuruldu, dinler değişti ama Erlik'in adı hiçbir zaman silinmedi. Sadece biçim değiştirdi. İslamiyet'in gelişiyle birlikte eski tanrılar ya unutuldu ya da dönüştürüldü. İyiler melek oldu, kötüler ise şeytan. Erlik Han da bu dönüşümden nasibini aldı. Bir zamanlar cehennemin hakimi olan bu varlık zamanla iblis benzeri bir varlığa dönüştü. Ama Erlik gerçekten bir şeytan mıydı? Cevap üzüleceksiniz ama hayır. Erlik Han bir şeytan değildi, bir dengeydi. Gök Tanrı iyiliği simgeliyorsa Erlik onun karşıt gücüydü. İyiliği anlamak için kötülük gerekiyordu. Ve Erlik o rolü üstlenmişti. Ama modern insanlar griyi sevmezler. İyiyi sever, kötüyü lanetler. Ve bu yüzden Erlik basitleştirildi. Karmaşık bir mitolojik figür olmaktan çıkıp kötülüğün kaynağı olarak ilan edildi.
Bugün hala bazı halk hikayelerinde Erlik'in adı geçer. Bazı şaman ritüellerinde ondan kurtulmak için dualar edilir. Bazı inanışlara göre rüyana girerse bir şeyler yolundadır demek. Bazılarına göre ise o seni uyarıyor demek. Yani karmaşık böyle bu şekilde. Modern ezoterik metinlerde Erlik Han Lucifer'le, Hades'le, şeytanla kıyaslanır. Ama o hiçbirine tam olarak benzemiyor. Çünkü o başka bir kültürün, başka bir düşüncenin ürünü. O bizim karanlığımız ama aynı zamanda bizden biri. Evet, Erlik Han bir zamanlar gökyüzünde yürüyen bir tanrıydı. Ama merakı, gururu ve özgürlüğü onu karanlığa sürükledi. Orada durmadı, o karanlıkta yok olmadı. Orayı şekillendirdi. Kuralları koydu, tahtını kurdu. O aslında kötülüğü temsil etmiyor. O bir seçimi temsil ediyor. İyilik ve kötülük arasında, itaat ve özgürlük arasında, ışık ile gölge arasında bir tercih. Ve işte şimdi sıra sende. Eğer Erlik Han'ın yerinde sen olsaydın, o güce, o yeteneklere sahip olsaydın, tanrılara boyun eğer miydin? Yoksa sürgüne razı olup karanlıkta kendi tahtını mı kurardın? Yorumlara lütfen yaz. Sizce Erlik Han bir şeytan mı? Yoksa özgürlüğün bir sembolü mü? Eğer bu hikaye sana mitolojinin farklı bir yüzünü gösterdiyse lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Türk mitolojisinin derinliklerine inmeye devam edeceğiz. Abone ol ve yorum at. Konuşalım, tartışalım. Türk mitolojisinde anlatmamı istediğiniz kişiler var mı? Hepinizi bekliyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrardan kuberleyeceğiz.